Değerli izleyicilerimiz, Sağlık Olsun programına hoş geldiniz. Süleyman Demirel Üniversitesi Hastanesi'nin alanında uzman hekimlerini programımızda ağırlamayı sürdürüyoruz. Bugün Spor Hekimliği Anabilim Dalı Başkanı Doçent Doktor Sabriye Ercan konuğumuz. Hocam hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk hocam.
Hocam, Süleyman Demirel Üniversitesi Tıp Fakültesi ülkemizde spor hekimliği tıpta uzmanlık eğitimi verme yetkisi bulunan 8 kurumdan bir tanesi ve aynı zamanda da spor hekimliği oldukça önemli bir alan. Spor hekimliği anabilim dalında verilen poliklinik hizmetleri ve aynı zamanda tedavi hizmetleri nelerdir? İlk sorumuzla başlayabiliriz.
Hı hı. Çok teşekkür ederim hocam. Öncelikle spor hekimliğinin tanımına bakarsak spor hekimliğinin poliklinik hizmetlerini ve tedavi hizmetlerini anlayabiliriz. Spor hekimliğinin temel hizmet alanını her yaştan ve her cinsiyetten kişilerin egzersize katılımı ile ilgili lisans muayenelerini yapmak, spor yaralanmaları ile ilgili risklerini engellemek, önlemek, risklerini tespit etmek, spor yaralanmaları sırasında herhangi bir yaralanma geliştiyse bunun tanısını koymak, tedavisini yapmak, rehabilitasyonunu planlamak, cerrahi geçirildiyse cerrahiden sonraki spora geri dönüş sürecini yönetmeyi kapsıyor. Aynı zamanda da kronik hastalıklarda egzersiz reçetelemesi, örneğin obezite, diyabet, hipertansiyon ya da kalp rahatsızlığı gibi rahatsızlıkları olan hastalarımızın egzersiz önerilerini planlamak adına görevlerimiz var spor hekimleri uzmanı olarak. Dolayısıyla biz de polikliniğimizde, hastanemizde poliklinik hizmeti ve tedavi hizmeti olarak, rehabilitasyon hizmeti olarak saydığım tüm bu alanlarda hizmet verebiliyoruz.
Hı hı. Hocam şimdi spora başlamadan önce ya da yoğun fiziksel aktiviteye başlamadan önce kişilerin belli risk faktörleri olduğunu yayından önce de konuşmuştuk.
Hı hı. Hı hı.
Açıkçası çok fazla bilmediğimiz şey var spor hekimliğine dair.
Hı hı.
Dolayısıyla bir birey geldiğinde, genç ya da çocukluk döneminde diyebiliriz, bir sporu yapmak istediğinde hangi yaralanmalara karşı bir yatkınlığı var?
Hı hı.
Bunu tespit edebiliyoruz değil mi hastanemizde?
Hı hı. Tabii tespit edebiliriz. Öncelikli olarak biz spor yapabilir mi, yapamaz mı? Yani ani kardiyak ölüm riskiyle karşılaşır mıyız, karşılaşmaz mıyız? Bunun muayenesini yapıyoruz. Bu da sporcu lisans muayenesi kapsamına giriyor. Eğer kişinin spor yapabileceğine karar verirsek de yaptığı spor disiplinine bağlı olarak gördüğümüz, örneğin futbolda daha çok alt ekstremite dediğimiz diz bölgesi, ayak bileği bölgesi ya da kaslarda yaralanma görürken bir yüzme branşı ile ilgilenen sporcuda omuz bölgesine yönelik yaralanmaları daha sık görebiliriz ya da bu örnekleri çeşitlendirebiliriz. Buna yönelik olarak bir spor disiplinlerine yönelik egzersize karşılaşabilecekleri yaralanmaları tespit edebiliriz. Bir de hareket analizi çok önemli. Bunu da biz kendimiz kliniğimizde sıçrama analizi, ani dönüş kesme hareketindeki risk analizleri gibi analizleri yaparak da bireye özgü olarak riskli hareket paternlerini tespit edip antrenörlere, takımlara yönelik bireysel antrenman programlarını planlayabilmelerine yönelik öneriler de verebiliyoruz. Dolayısıyla yaralanmalarla ilgili riskleri tespit edebiliriz.
Hı hı. Tabii spor yapmak isteyen tüm bireylerin önce bir sağlık raporu almaları gerekiyor.
Hı hı.
Profesyonel olsunlar ya da olmasınlar.
Hı hı.
Bunu da yine üniversitemiz spor hekimliği biriminden gerçekleştirebiliyorlar diyelim.
Tabii.
Hatta daha sağlıklısının spor hekimliğinden alınan rapor olduğunda vurgulamakta fayda var, öyle değil mi?
Kesinlikle. Önemli olan bunların bir teknik rapor olmadığını bilmek, bir muayenenin, öykünün, EKG'nin, gerekiyorsa özellikle Covid döneminden sonra kalp etkilenmelerinin olduğunu da gördük. Hatırlayın FIFA 2020 maçında Eriksen'i ani kardiyak ölüm riskiyle karşılaştı ve ani müdahaleyle, o anda saha içinde yapılan uygun müdahaleyle tekrar yaşama geri dönebildi. Dolayısıyla biz bu riskleri önceden öngörebilmek adına taramaları yapmalıyız. Profesyonel sporcular için önerimiz yılda bir kez lisans muayenelerini gerçekleştirmeleri. Profesyonel olmayan, amatör olarak yapmak isteyen ya da sağlıklı yaşam için egzersiz yapmak isteyen bireylerimizin 2 yılda bir kez olmalarını, lisans muayenesi olmalarını öneririz. Bu bir muayenedir. Hani rapor alınmasa bile hekime başvurarak ben spor yapabilir miyim, risklerim var mıdır, kalple ilgili durumum nasıldır, tespit edilebilir mi diye başvurabilirler. Özellikle de ailede erken yaşta ani kardiyak ölüm öyküsü varsa, egzersiz sırasında bayılma, çarpıntı, baş dönmesi gibi şikayetler varsa, böyle durumlarda mutlaka hekime başvurulması gerektiğini önemli vurguluyorum.
Hı hı. Hocam peki sporcular sağlığını nasıl korumalılar ya da spor yapmayı düşünüyoruz, sağlıklı bir yaşama artık geçmeyi düşünüyoruz ki Covid-19 sürecinden sonra oldukça önemli olduğunu fark ettik bu durumun.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Nelere dikkat etmemiz gerekir temel olarak?
Hı hı. Temel olarak sporcular için tabii ki antrenmanları önemli. Teknik ve taktik antrenmanların düzenli bir şekilde, programlı bir şekilde yine kişiye özgü olarak mümkünse planlanması önemli. Bunun yanı sıra beslenmenin, uyku düzeninin, psikolojik desteğin önemli olduğunu da söyleyebilirim. Yine yaralanma varsa, küçük düzeyde de olsa başvururlarsa polikliniğimize ilerlemesini engelleyebiliriz ya da daha büyük yaralanmalara sebebiyet vermesini engellemek adına uygulamalar yapabiliriz.
Tabii şimdi spor yapma adına pek çok Artık toplumumuzda bilinçlendi diyebiliriz. Spor yaparken sakatlanmamak adına, yani örneğin bir halı saha maçına çıktığında adele çekmesi ya da diz bağlarının, eklemlerinin etkilenmemesi adına öncesinde ve sonrasında, fiziksel aktivite öncesinde ve sonrasında neler yapmalı sporcular, amatör sporcular özellikle?
Evet, öncelikle ısınma ve soğuma egzersizlerini özellikle vurgulamak istiyorum. Zaman zaman maçın heyecanıyla ya da pandemi döneminde spor yapmayı, egzersiz yapmayı çok özledik. Bir anda maça başlayalım gibi bir heyecan olabiliyor. Isınma atlanabiliyor ama yaralanmalar konusunda gerçekten çok engelleyici, önleyici. En az bir 5-10 dakikalık küçük hafif koşularla vücudu ısıttıktan sonra büyük kas gruplarına yönelik olarak germe egzersizlerinin yapılması, aynı egzersizlerin maç sonrasında da soğuma egzersizi kapsamında yapılması temel olarak spor yaralanmalarından koruyucu olacaktır.
Hı hı. Şimdi hareketsiz bir yaşamda ne yazık ki devam ediyoruz hayatımıza. Gerek çalışma durumumuz, gerekse çocuklarımızın yaşama alışkanlığı, günlük alışkanlıkları biraz daha bizi hareketsiz yaşama itiyor. Bu anlamda neler yapabiliriz? Kendi kendimize yapabileceğimiz egzersizler var mıdır? Özellikle ev içerisinde ya da ofis ortamında hemen basitçe yapabileceğimiz neler önerirsiniz? Bu hareketsiz yaşamı nasıl değiştirebiliriz?
Biz şunu öneriyoruz spor hekimleri olarak. 10.000 adım gibi bir hedef var. 10.000 adıma ulaşamasak da attığınız her bir adım sizin sağlığınıza fayda sağlar. Dolayısıyla yapabildiğiniz kadar adım atmaya çalışın. Olabildiğince ulaşım araçlarında yürümeyi, bisikleti tercih etmeye çalışın. Bu temel olarak basit bir şekilde yapabileceğimiz şeylerden bir tanesi. Onun dışında ofis ortamında çalışırken yarım saatte, bir saatte bir kahve molası ya da çay molası verip bu süreç içerisinde de oturarak değil de belki koridorlarda küçük gezintiler yaparak ya da masa başında oturacaksak da hafif küçük germe egzersizleri yaparak kaslarımızın esnemesini, postürümüzün, vücut duruşumuzun sağlamlaşmasını, güzelleşmesini sağlayabiliriz. Bunun dışında evde çok basit ekipmanlarla küçük kum torbaları olabilir, egzersiz lastikleri, pilates lastikleri olabilir. Bunlarla kas kuvvetine yönelik egzersizler yapabiliriz. Ya da bulunduğumuz pozisyonda adımlama hareketi gibi, asker yürüyüşü gibi diyebiliriz. Hızlı hızlı yürümeye çalışabiliriz. Sabit bir yerde olabilir. Yani 1 metrekare, 2 metrekare bir alanda da bunları yapabiliriz. Önemli olan dolaşımı sağlayalım, kaslarımızın hareket etmesini sağlayalım. Zaman ve mekandan bağımsız olarak egzersiz yapmaya çalışalım.
Evet, yani bu artık hayatımızın vazgeçilmez bir parçası olmak durumunda öyle görünüyor. Çünkü hareketsiz yaşam gün geçtikçe bizi ele geçirmeye başlıyor.
Ne yazık ki.
Az önce bahsettiniz işte ofis ortamında çay molası, kahve molası. Bu molalar genellikle sigara molasına dönüşüyor hocam ne yazık ki.
Evet, maalesef.
Ama işte az önce de ifade ettiğiniz o ani kalp krizi riskini de bu kötü alışkanlıklarında arttırdığını Bu riski arttırdığını söylemek mümkün.
Maalesef.
Az önce bahsettiğiniz yine obeziteden ya da diyabet rahatsızlığından, bununla ilgili olarak beslenme alışkanlıklarının yanında belli spor hareketlerinin, egzersizlerinin de olması gerekiyor. Biz kilo kontrolümüzü yavaş yavaş kaybediyorsak ya da daha genç yaşta bir çocuğun obeziteye doğru gittiğinden şüphelenmeye başladıysak onlara ne öneriyorsunuz?
Onlara da yine kişiye özel planlama yapıyoruz. Egzersiz reçetesi de ilaç reçetesi gibidir hocam. Nasıl standart bir reçeteyi herkese veremezsiniz? Egzersizde de kişiyi görmemiz, hastalığını, risk faktörlerini değerlendirebilmemiz, çocuğun ya da kişinin sevdiği egzersizleri tespit edebilmemiz ve bunun temelinde egzersizin tipini, süresini, sıklığını, şiddetini de belirtecek ve egzersiz sırasında oluşabilecek yan etkiler diyeyim ya da karşılaşabileceğimiz durumlar diyeyim, bunlarla ilgili uyarıları da içeren bir reçeteyi vermemiz lazım. Bu da Dünya Sağlık Örgütü'nün temel önerisine bakacak olursak 2020 yılında rehberlerini güncellediler ve evet biliyoruz dünya ne yazık ki sedanterliğe gidiyor. Çocuklar için olan öneri haftanın tüm günü günde 60 dakika hareketli olmaları. Yine haftanın en az 3 günü kas ve kemik kitlesini arttırmaya yönelik egzersizler, kuvvet egzersizleri yapmaları yönünde. Çocuklarda biz kuvvet egzersizlerini vücut ağırlığına yönelik yapılmasını isteriz. Yani bir halter barı kaldırmak gibi asla değil. Çocuk sıçrayarak, hoplayarak, kendi vücut ağırlığının mekik çekmek gibi hareketlerle kendi vücut ağırlığını kullanarak kuvvet ve kas, kemik kitlesinin gelişimini sağlayabilir. Yetişkinler için önerimiz ise yine haftada en az 5 gün, günde 30 dakika en az olduğunu vurgulayarak söylüyorum. Hareket etmek, orta şiddette bir egzersiz yapmak. Yine haftada 2 günde kas kuvvetini arttırmaya yönelik egzersizler yapmak. Eğer kişinin kronik bir hastalığı varsa buna yönelik düzenlemeler yapılması gerektiğini özellikle hatırlatmak isterim. Kişi 65 yaş üstündeyse en çok sıkıntı yaşadığımız durumlardan bir tanesi düşme sonrası kalça kırıkları. Bunu engelleyebilmek adına da yaşlılarımıza da denge egzersizlerini mutlaka reçeteye ekliyoruz. Düşmeyi engelleyebilmek adına, yürüyüşte sıkıntı yaşamamaları adına.
Düşmeyi engelleyebiliyoruz ama o kırılmayı ne yazık ki önleyemeyebiliyoruz, değil mi?
Önleyemeyebiliriz ama şu var ki ev içerisindeki bir düşme bile ne yazık ki bir yaşlımızın femur kırığı yaşamasına ve buna bağlı ölüm yaşamasına sebep olabiliyor. Dolayısıyla biz o düşmeyi engellersek, ilk basamağı engellersek kırık riskini de azaltabiliriz. Bu noktada belki şunu vurgulamak önemli hocam. Çocukluk çağında yapılan egzersizler kemik kalitesini artırıyor. Çocukluk çağındaki egzersizleri ne kadar iyi yaparsak, kemik kalitemizi ne kadar kuvvetli tutarsak, yetişkinlik çağındaki kemik mineral yoğunluğumuz da o kadar iyi olacaktır. Dolayısıyla hareket, hareket, hareket.
Peki bununla ilgili sizden bir rehberlik alabiliriz değil mi? Yani çocukluk çağında olan bir çocuğumuz ya da tanıdığımız varsa size getirerek hocam biz ne tür egzersizler yapabiliriz diye size de danışabiliriz.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki.
O zaman şunu da sorayım. Çocuk, genç ya da bir yetişkin olarak amatör sporla ilgileniyoruz ya da uzun zaman sonra spor yapmaya başlayacağız ya da ilk defa spor yapacak olan bir genç var. Spor hekimliği olarak siz böyle baştan sona ne gibi tetkikler yapıyorsunuz, hangi testleri uyguluyorsunuz? O süreç nasıl işliyor hastanemizde?
Örneğin bize lisans muayenesi için geldiyse, spora başlayacağım, rapor almam gerekiyor diye geldiyse öncelikli olarak biz öyküsünü sorguluyoruz. Ne kadar süredir spor yapıyor, hangi spor disipliniyle ilgileniyor, egzersiz sırasında herhangi bir zorluk yaşama durumu, nefes darlığı, göğüs ağrısı, baş dönmesi, bayılma gibi bir durumu var mı? Ya da ailede erken yaşta ölüm var mı? Kolesterol yüksekliği, ailesel kolesterol yüksekliği gibi risk faktörleri var mı? Kişinin kendi hastalıkları, sürekli kullandıkları ilaçları, sigara, alkol gibi alışkanlıkları var mı? Bunları tespit ediyoruz. Buradan aldığımız bilgiler ışığında da muayenemize geçiyoruz. Muayenemizin de en önemli parçalarından bir tanesi kalp muayenesi. Kalp muayenesi başta olmak üzere tüm sistemleri, kas iskelet sistemi, akciğer sistemi, karaciğer, böbrek, iç organlar gibi tüm sistemleri kapsayacak şekilde geniş bir muayene yapıyoruz. Sonrasında biz mutlaka EKG'yi görüyoruz. EKG'nin dışında kan testi isteyebiliriz, akciğer grafisi isteyebiliriz. Covid sürecimizi biraz değiştirdi. Covid ne yazık ki kalp zarını, kalp kasını tutabiliyor ve bu süreçte eğer kişi Covid geçirdiyse biraz daha tetkiklerimiz derinlemesine ya da farklılaşabiliyor. O öykü de önemli. Bunları yaptıktan sonra spora katılıp katılmayacağı ile ilgili öneriler verebiliriz. Sporcularımız eğer kendileri yani risk analizi yaptırmak isterlerse ya da kişiler risk analizi yaptırmak isterlerse hareket analizleri kapsamında sıçrama analizi, ani kesme hareketi, dönüş sırasındaki risk analizi gibi hareketleri yapabiliriz. Kişinin hareketleriyle ilgili bir hata var mı, düzeltilebilir bir antrenman programı verilebilir mi? Bunlarla ilgili önerilerde bulunabiliriz. Bunun yanı sıra kişi daha önce yaralanmış olabilir. Yaralanmayla ilgili bilgi almak için gelmiş olabilir ya da yaralanma anında gelmiş olabilir. Yaralanma anında geldiyse muayenesini yapıyoruz. Görüntüleme yöntemleri ya da gerekli tetkiklerini yapabiliyoruz. Bazı yaralanmalarımız cerrahisiz tedavi edilebiliyor. Bazıları için genellikle ortopedi olmak üzere cerrahi alanlardan konsültasyon isteyebiliyoruz ve cerrahiler olabiliyor.
Örneğin ön çapraz bağ cerrahisi, omuzdaki kas yırtığı ya da farklı ayak bileği ile ilgili problemler gibi çoğaltılabilir menisküs yaralanmaları gibi. Eğer cerrahi olduysa kişi cerrahiden sonraki rehabilitasyon sürecinde yine ünitemizde, tedavi ünitemizde gerçekleştirip sonrasında da kişinin spora güvenli geri dönüşü için kas kuvvet testleri, pliometrik egzersiz testleri, iki bacağa yönelik ya da iki kola yönelik hangi yerden yaralandıysa testlerimiz değişebilir. Özel testleri de yapıyoruz, spora özgü testleri de yapıyoruz.
Hı hı. Bu testler yapılabiliyor. Dolayısıyla bir sakatlık öykümüz varsa sonrasında tekrar spora dönmek istiyorsak mutlaka ama mutlaka size danışmamız gerekiyor.
Evet, mutlaka. Evet.
Hocam çok teşekkür ederiz verdiğiniz değerli bilgiler için. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ben teşekkür ederim davetiniz için. Egzersiz konusunda, spor konusunda bilgi almak isteyen herkesi, amatör ya da profesyonel herkesi polikliniğimize, hastanemize bekleriz, ağırlamaktan memnuniyet duyarız.
Çok teşekkür ederiz hocam. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Değerli izleyicilerimiz, programımızın sonuna geldik. Bugün Spor Hekimliği Anabilim Dalı Başkanı Doçent Doktor Sabriye Ercan konuğumuzdu. Bir başka programda görüşünceye dek hoşça kalın.